Hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı?
Hayır, Hakan Dağıstan'ın eşiyim.
Geldiğinizde haber vermemi ister misiniz?
Teşekkürler, sürpriz yapacağım.
Bu gece senin odandayız. Sana bir sürprizim var. Sana bir sürprizim var.
Karım yan odada.
Ne?
Hiç arkadaşın yok mu ya senin?
Arkadaşlarım var ama gördüğün gibi konuşacak kimsem yok.
Ne olursun beni sevdiğini söyle.
Mercan.
Seni gerçekten sevdiğine inanıyor musun?
Sen yeniden başlamak mı istiyorsun? O zaman bana ne olduğunu anlatacaksın. Gerçekten ne olduğunu.
Her şeyi anlatacağım sana. Söz veriyorum.
Merve, seni gerçekten tanıyamıyorum.
Çok seviyorum seni Hakan. Hiç kimsenin, hiçbir şeyin aramıza girmesine müsaade etmeyeceğim.
Senden Önce yakında Kanal D'de.